Seçim gecesi özel yayınının artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz ve Olay Gazetesi'nin otuz bir Mart iki bin on dört tarihli birinci sayfası da şu an elimizde. Gazete baskıya hazır, e, matbaa birazdan çalışmaya başlayacak ve biz e, yayınımızın sonuna doğru gelirken olayın manşetini de sizlere aktarmak istedik. Manşet şöyle: Nilüfer ve Mudanya dışında Bursa AK Parti'nin deniyor Olay Gazetesi'nin manşetinde. Bursa'daki seçimlere damgayı Büyükşehir ve on beş ilçeyi kazanan AK Parti vurdu. Büyükşehir'de üst üste ikinci kez seçilen Altepe tarihe geçti denilmiş spotta. Başkan Recep Altepe'nin e, fark atarak bu seçimi kazandığı vurgulanıyor ve e, Sayın Altepe'nin seçim sonrası verdiği mesajlara yer veriliyor. Şöyle diyor Sayın Altepe: Bursa olarak da Türkiye ortalamasının üzerine çıktık. Büyük düşüncelerimiz, hedeflerimiz var. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda ikinci dönemimiz, bu konudaki deneyimimiz Bursa için şans olacak diyor Altepe. Ve Zafer Gecesi başlığını görüyoruz hemen yanında. Başkan Altepe'yi kutlayan Başbakan Yardımcısı Arınç, Allah her şehre Altepe gibi bir başkanı nasip etsin dedi deniyor ve hemen altındaki tabloda da ilçe ilçe kazanan adayların isimlerine yer veriliyor Olay Gazetesi'nin birinci sayfasında. Sürmanşete bakalım. Türkiye genelindeki sonuçlar sürmanşette özetlenmiş. Kıran kırana başlığı var. Gerçekten de seçimlerdeki atmosferi yansıtıyor. Yerel seçimde en büyük heyecan metropollerde yaşandı. Özellikle Ankara'daki yarış nefes kesti deniyor ve Gökçek mi Yavaş mı sorusuyla da Ankara'daki yarışın aslında halen e, sonuçlanmadığı belirtilmiş oluyor ve hemen e, yanında da Ailesiyle balkonda başlığıyla Başbakan Erdoğan zaferini böyle kutladı denmiş ve Adalet ve Kalkınma Partisi balkonundaki bu aile fotoğrafına yer verilmiş. Hemen altındaki tabloda Türkiye geneli sonuçlarını görüyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde kırk beş ile birinci parti durumunda, kırk sekiz ilde üstünlüğü var. Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi dokuz oy oranında on dört ilde üstünlüğü var. Milliyetçi Hareket Partisi on altı, sekiz ilde üstünlüğüyle yüzde on altı oy oranında ve Barış ve Demokrasi Partisi de yüzde altı oy oranıyla on bir ilde üstünlüğe sahip. Bakanların seçim tablosuna da yer verilmiş Olay gazetesinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aday gösterdiği üç bakandan birinin seçildiği vurgulanıyor ki o isim Gaziantep adayı Fatma Şahin. İlk türbanlı belediye başkanının Konya'nın Meram ilçesinde seçildiğine ilişkin bir haber ve yine bizim de az önce haberlerimizde aktardığımız Türkiye Komünist Partisi ilk kez belediye başkanı çıkardı Türkiye'de. Tunceli'nin Ovacık ilçesinde T K P adayı Fatih Mehmet Maçoğlu seçimi kazandı deniyor ve birinci sayfanın alt bölümünde de Bozbey'in Nilüfer'deki zaferine yer verilmiş. Nilüfer Belediye Başkanlığı'nı dördüncü kez kazanan Mustafa Bozbey önemli bir rekora imza attı deniyor. Kazanan herkesin başkanı. Bu mesaj Devlet Eski Bakanı Sayın Cavit Çağlar'dan. Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar, eşi Nursel Çağlar'la birlikte Çağrışan Köyü bin yedi numaralı sandıkta oy kullandı. Seçimin Türkiye ve Bursa'ya hayırlı olmasını dileyen Çağlar, görevi üstlenen aday herkesin başkanı olacaktır dedi. Olay gazetesinin birinci sayfasında başyazar Ahmet Emin Yılmaz'ın analizine de bir anonsla yer verilmiş. Hemen aktaralım. Büyükşehir'i kazandı, ilçeleri çevirdi, seçimin galibi Altepe diyor Sayın Yılmaz. Evet. Değerli izleyenler, seçim gecesi özel yayınına otuz Mart iki bin on dört saat on yedide başlamıştık ve saatlerimiz sıfır beşe yaklaşıyor. Yaklaşık on iki saattir ekranlar aracılığıyla sizlerle birlikteyiz. otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerini tüm boyutlarıyla hem Bursa Büyükşehir'de hem de Bursa'nın ilçelerinde, e, Türkiye genelinde, diğer büyük şehirlerde Başkent Ankara'da siyasi parti genel merkezlerinde, ilçe merkezlerinde, seçim bürolarında, siyasi parti il başkanlıklarında ve seçim koordinasyon merkezlerindeki atmosferle en doğru şekilde, en hızlı şekilde ekrana yansıtmaya çalıştık. Yaklaşık on iki saat süren bu özel yayının arkasında bilinmelidir ki çok özel bir çaba, çok özel bir emek var ve bu emek bütünüyle bir ekip işi. Bu yayının size ulaşmasında haber merkezinden program servisine, spor servisinden teknik ekibe, grafik animasyon biriminden montaj birimine, kamera grubundan ulaşım birimine kadar onlarca insanın emeği oldu. İsimleri tek tek saymak mümkün değil belki ama ben yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve sizler adına bu seçimin hem kentimize hem de Türkiye'ye güzel bir gelecek, aydınlık bir gelecek getirmesini diliyorum. Bu düşüncelerle seçim gecesi özel yayınımıza son veriyoruz. Bir hatırlatmayı da hemen yapalım. Ee, biz yayını kapatırken birazdan çok özel bir belgesel ekranlara gelecek. Belgeselin adı Beşi Bir Yerde, imza İsmail Kemankaş'a ait. Bursa'nın seçim tarihini Beşi Bir Yerde adlı bu belgeselde izleyebileceksiniz. Evet, yaklaşık on iki saat süren yayınımızın sonuna geldik. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek günaydın diyelim.